Madem İtalyan mutfağı eğitimine gittim bir günlük de olsa, en azından bizim mutfağımıza da böyle uydurabileceğim bir risotto tarifi yapalım dedim. Patlıcan geldi aklıma. İki çeşidini de kullandım. Hem bostan hem de kemer. Kemer patlıcanı ızgara yaptım. Bostan patlıcanı da közledim. Közlediğim bostan patlıcanı risottonun içine koydum. Önce risottoyu yaptım. Yavaş yavaş et suyuyla safran koydum içine. Izgara yaptım patlıcanları böyle streç filmin üzerine koydum. Risottoyu da onun üzerine koydum. Ondan sonra sardım onu. Birazcık dolapta beklettim. Sonra tekrar fırına koydum. Bu arada da fırındayken bir sos hazırladım domatesli, fesleğenli, sarımsaklı taban olsun diye. Fırınladığım patlıcanlı risottoyu da üzerine koydum. Sosla beraber çok güzel oldu.